TÜBİTAK'ın kitaplarını çok sevdiğimi söylemiştim daha önce. Onlardan bir tanesi Nokta Birleştirmece kitabı, doğa temalı, beş yaş üstü bir kitap. Birçok nokta birleştirme kitabı ya da sayfa şeklinde görseller internetten de bulabilirsiniz. Fakat bu kitabın içeriği gerçekten çok güzel. Nokta birleştirme neden önemli okul öncesi dönemde? Bir kere sayı sayma becerisini geliştiriyor. Çünkü noktaları birleştirirken ritmik olarak sayıları takip ederek şekli oluşturması gerekiyor. Ve haliyle bir, iki, üç, dört diye sıralarken çocuk aslında sayı saymayı da geliştiriyor. Kalem kullanılarak yapılan bir çalışma. Yani kalem tutma becerisini de geliştiriyor. İki nokta arasını çizgi çizerek şekli tamamladığı için aslında bir yandan çizgi çalışması da yapmış oluyor. Tabii çocuk bunlar için değil ama en çok da gizli resim ortaya çıktığı için keyif alıyor. Sonuçta bu şekli tamamlayalım bakalım ne çıkacak diye bir merak uyandırıyor. Şimdi kitabın içeriği neden ekstra güzel? Böyle kedi ile fare var ve bunlar böyle bölge bölge, doğa dediğimiz için teması bölge bölge geziyorlar ya da işte dağda diyor mesela burada. Burada tundradalar. Burada Kuzey Kutbu bölgesindeler. Burada ormandalar. İşte hatta yağmur ormanındalar. Otlaktalar gibi. Böyle mesela şöyle yakından bakalım. Kedi ile fare orada yaşayan bitki ve hayvanları görmek için yüksek bir dağa tırmanıyor. Yeşil noktaları birleştirirseniz bakalım ortaya ne çıkacak. Mesela böyle birleştirmiş. Kırmızı noktaları birleştirirseniz bir dağ keçisi göreceksiniz demiş. Dağ keçisi de burada. Mavi noktaları birleştirin, bu hayvana dağ sıçanı denir diyor. Yani sıradan bir nokta birleştirmece değil. Yani noktaları birleştirirken ayrıca ufak ufak güzel bilgiler de serpiştirmiş oluyor. Mesela yağmur ormanında şöyle, belki çocuğunuz bu kitabı alana kadar eline yağmur ormanı diye bir şey duymamış olabilir. Sadece bir nokta birleştirme yaparken bunu da kelime hafızasına almış oluyor. Çölde mesela diyor ki sapında su depolayan bir bitki görmek istiyorsanız mavi noktaları birleştirin.
Kaktüsün sapında su depolayan bir bitki olduğunu, çölde yetiştiğini bizim böyle anlatmamıza gerek yok. Bu şekilde öğrenmiş oluyor. Tabii ki öğrensin diye bunları öğrendi mi bakalım deyip geri dönüp soru sormuyoruz ama böyle bir şeyi yaparken aralarına böyle ufak bilgilerin serpiştirilmiş olduğu kitaplar da bence çok faydalı. Mesela ben bu yaşımda bir koşar guguk kuşu görmek için yeşil noktaları birleştirin diyor. Mesela koşar guguk diye bir şey bilmiyordum. Koşar guguk buymuş. Bir çocuk kitabından, bir etkinlik kitabından biz yetişkinlerin bile hiç bilmediği şeyler çıkıyor. Kıl kurdu denen hayvanı görmek için kırmızı noktaları birleştirin diyor. Kıl kurdu denen hayvan da bu. Kitap bu şekilde ufak ufak güzel bilgilerin serpiştirildiği nokta birleştirme kitabı. Mesela Avustralya'da yine burada demiş ki Avustralya'da okaliptüs ağacı çoktur. Mavi noktaları birleştirirseniz bu ağacın yapraklarını yiyen bir hayvan ortaya çıkacak diyor. Birleştirmemiş henüz. <laughs> Hatta karalamış, bırakmış. Burada fare kuşları gözlemliyor. Bir kok kookaburra, bir de papağan bulmuş. Kırmızı ve yeşil noktaları birleştirirseniz onları siz de görebilirsiniz diyor. Papağan bu. Diğeri de neydi? Kookaburra. Mesela böyle bir hayvanı ben burada duyuyorum. Avustralya'da yaşayan bir hayvanmış. Bu şekilde bir kitap. Bir de ayrıca şöyle her sayfanın sonuna birden elliye kadar sayılar ritmik olarak yazılmış. Olur da takip ederken, birleştirirken yardım alması gerekirse buradan kendisi bakabiliyor. Böyle biten bir kitap. Bu kitabın en güzel yanlarından biri de fiyatının sadece dört buçuk T L olması. Hatta online kitapçılarda ben üç lira altmış kuruşa bile satıldığını gördüm. Bu bizim ikinci kitabımız, yani oğlumun ikinci kitabı. Bir tane bitirmişti, bulamadı. Sonra bunu hediye etmek için almıştık aslında. Böyle kendisi bunu almış, ara ara yapmış. Hem çocuğunuzu alıp, hatta alırken birkaç tane de fazladan alıp çevrenizdeki çocuklara hediye etmelik bir kitap. İçeriği çok güzel, fiyatı da ya zaten söylenecek bir şey yok fiyatına. Tavsiye ederim.